Pencerelere hoş geldiniz. Ben Tolga ve bu videoda Hometech Wi onu inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce Hometech Wi onun aslında bir tablet gibi değerlendirilmesi gerektiğini bahsedeyim. Siz de izlerken lütfen bu e, derecede değerlendirirseniz e, memnun olurum. E, aslında klavye ve touchpad'e sahip bir tablet kendisi. En büyük özelliği ise tek tuşla beraber klavye ve touchpad'den ayrılabilmesi. Öncelikle giriş, e, cihazın giriş ve çıkışlarına bakalım dilerseniz. Burada kulaklık ve mikrofon e, çıkışı bulunmakta. Güç, micro U S B, micro H D M I ve S D kart girişi bulunmakta. S D kart girişi altmış dört gigabayta kadar destekliyor. Cihazın kendisi otuz iki gigabaytlık bir dahili hafızaya sahip. Aynı zamanda hemen yanında sim girişi de bulunmakta. Bu üç G destekleyen modeli, üç G desteklemeyen modeli de var bu ürünün. Ekrana geçecek olursak on nokta bir inç ekran, bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlüğe sahip I P S panelle beraber geliyor. Hemen üstüne baktığımız zaman iki megapiksellik bir kamera var. Arkaya baktığımızda da iki megapiksellik yine aynı kameradan mevcut. Ee, değerlendirecek olursak ekran çok parlak, aşırı doygun renkler veriyor. Bence bu kullanımda oldukça hoş bir, e, deneyim kazandırıyor kullanıcıya. Bununla beraber e, yüzde sıfıra getirdiğiniz zaman parlaklığı bile oldukça, e, parlak bir ekran sunuyor size. E, yüzde yüze getirdiğiniz zamansa çok fazla göz yorabiliyor. Kapalı ortamda bunu söylüyorum. Açık ortamda çok fazla kullanma ihtiyacı hissetmedim ben bu tableti. Fakat açık ortamda yüzde yüze getirdiğiniz zaman da telefonlarda ekranın görünmeme sorunu bu tablette olmuyor. Ekranı çok kolay rahatlıkla görebiliyorsunuz. E, bu da I P S panelin bir avantajı tabii ki. Kameralara gelecek olursak kameraların iki megapiksel olduğundan bahsettik. E, tabii ki iki megapiksellik bir kamera yalnızca acil ihtiyaçlarınızda fotoğraf çekme veya video konferanslarınızda kullanmak için, e, ihtiyacınızı görecektir. Bu cihazdan daha fazlasını beklemek çok doğru olmaz. Cihazın içerisinde Intel Atom iki bin üç yüz yetmiş üç S F işlemci var. Bununla beraber H D grafik yongasıyla beraber geliyor. Aynı zamanda iki gigabayt RAM'e sahip cihaz. E, tabii ki bu bazen kullanımlarda sorun oluşturabiliyor. Buna ileride değineceğiz. yedi bin miliamperlikte bir bataryası bulunmakta. Ben açıkçası bataryadan çok memnun kaldım. Birazdan tekrar bunun hakkında da konuşacağım. Şimdi işlemci altmış dört bit Windows destekliyor. Yani mimarisi altmış dört bit. Fakat cihazın içerisinden otuz iki bit Windows çıkıyor. Ee, neden böyle bir şey tercih edildiğini ben açıkçası çok başta anlayamadım. Ee, mutlaka driverlarda falan bir sorun olmuş olabilir. Ee, burada üreticinin bir tercihi bu. Cihazın bir malzeme kalitesine bakacak olursak ben aslında arka taraftaki bu silgimsi malzemeyi, e, oldukça seviyorum ürünlerde. Fakat parmak izi tutabiliyor. E, elde tablet modunda kullandığınız zaman herhangi bir sakıncası olacağını ben düşünmüyorum. Hatta tutuş kalitesini daha da arttırdığını düşünüyorum. E, fakat Buraya taktıktan sonra iş birazcık değişiyor çünkü cihazın arkasıyla karşınızdaki kişi daha çok muhatap olduğu için parmak izi direkt karşıdan görünüyor. Bu da kirli bir yüzey deneyimi e, yansıtıyor karşıdaki kişiye. Klavyeye bakacak olursak e, klavye çok aslında hani malzeme kalitesi olarak süper şahane bir şey diyemem fakat dayanıklı. E, bununla beraber klavyede touchpad de var. E, çok plastik, yani böyle kaliteli bir his sunmuyor size. E, touchpad'e gelecek olursak touchpad yani anlık bir ihtiyacınızda size yardımcı olabilir fakat daha fazlasını beklemek e, ya da touchpad'i kullanırken zevk almak bu cihazda söz konusu değil. Özellikle sağ ve sol kliklerde e, çok fazla sıkıntı oluşturuyor ve yüzey alanı dar. Yani çok büyük bir yüzey alanı beklemiyoruz on nokta bir inçlik bir cihazdan fakat e, bana hem dikdörtgen şeklinde olması birazcık rahatsız edici geldi. Çok fazla yayvan şekilde, dikey boyutta çok fazla bir alan sunmamış size. E, hem de bu basma kalitesi çok hoş değil. E, ondan dolayı benim pek hoşuma gitmedi. E, ama tablet olarak değerlendirdiğimde çok güzel bir cihaz. Bu arada klavyeye gelmişken e, bu klavyede sağda ve solda birer tane de U S B iki sıfır girişi de bulunmakta. Bunlar üç sıfır değil, iki sıfır. E, bunun haricinde şundan bahsetmem gerek. Güç tuşu birazcık acayip cihazda. Şimdi güç tuşunun yanında ses açma kısmı tuşu var elbette. Fakat güç tuşu e, biraz acayip. Çünkü biz normalde cihazları başlattığımız zaman bir kere basarız güç tuşuna ve cihaz açılır. Bunda uzun süre basmanız gerekiyor. Bir beş saniye falan basılı tutup cihazı öyle açıyorsunuz. Bana açıkçası biraz garip geldi. Bir kere basıp açmak varken hani neden e, uzun süre basıyoruz onu pek anlayamadım. Belki de şundan dolayıdır. Buraya e, uzun süre bastığımız zaman aynı zamanda cihaz kapanıyor. Yanlışlıkla eğer basarsak cihaz kapanmasın diye de olabilir. Fakat bunu ayarlamak üreticinin elinde tabii ki. İnternette gezerken bu cihazda kesinlikle Microsoft Edge kullanmanızı tavsiye ederim. Ben prensip olarak Google Chrome kullanmıyorum fakat bunun haricinde Opera kurdum cihaza. Sekmeler arası geçişte en az üç saniye bekletiyor. Neden olduğunu bilmiyorum fakat Microsoft Edge'de ben yirmi sekmeye kadar açıp internette gezdim. Fakat sekmeler arasında geçişte herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Direkt anında geçişi gerçekleştirebiliyor. Bundan dolayı internette gezinirken maksimum deneyimi elde etmeniz için Edge'i kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bununla beraber mağazadan artık Edge'e uygulamalar da yani eklentiler de indirebiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmak istedim size. Bunun haricinde oyun deneyimine gelecek olursak, tabii ki normal mobil oyunlar mağazada yine bulunmakta. Candy Crush gibi casual, çok basit oyunlar e, bu cihazda tabii ki yüksek performansla çalışabiliyor. Herhangi bir şekilde takılma e, söz konusu değil. Fakat mobil platformlarda olan ve mobil cihazlarımızı da zorlayan bazı oyunlar mevcut değil mi? Asphalt ve Modern Combat bunlardan birkaçı. Ee, en yüksek seviyede Modern Combat ve Asphalt'ı kullandığımız zaman birazcık takılmalar söz konusu. Fakat görüntü kalitesini medium'a çektiğiniz zaman, yani orta dereceye getirdiğiniz zaman e, herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Gayet akışkan bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz.
Bu cihazda yalnızca e, mobil oyunları, yani Windows mağazasındaki oyunları değil, Sistem otuz iki oyunlarını da oynayabilirsiniz. Fakat hem cihazın otuz iki gigabaytlık bir dahili hafızaya sahip olması hem de e, işlemcisinin çok düşük seviyede olması oyun oynamanızı pek gerektirmeyecek. Yani böyle bir deneyimi edinmek istemezsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Eğer e, hafızayı arttırmak istiyorsanız da altmış dört gigabaytlık bir S D kart alıp en az Class on, e, almalısınız. Hatta daha üst klaslarda bir S D kart almanız sizin yararınıza olacaktır. Daha düşük klaslarda aldığınız S D kartlar cihazda çok yavaş dosya açılım, açılış hızları gerçekleştireceği için sizin Windows deneyiminizi de oldukça kötü şekilde etkileyecektir. Bataryadan çok memnun kaldığımı söylemiştim. Özellikle cihazdan film izlerken ben dört tane filmi peş peşe açıp ikişer saatten izleyebildim. Bundan dolayı yedi bin miliamperlik pilden oldukça memnun kaldım. Ekranın da ne kadar güzel olduğunu daha önce söyledim. Film izlerken kesinlikle bunu alıp e, izleyebilirsiniz. Özellikle seyahat ederken telefondan film izlemek biraz daha sıkıcı oluyor. Küçük ekrandan film izlemek her zaman sıkıcı olmuştur. Fakat bu on nokta bir inçlik ekran size seyahat ederken yalnızca kendiniz izleyeceğiniz için hem, e, geniş bir alan sunmakta hem de ekran kalitesi çok güzel olduğu için batarya süresinin de çok uzun süre gittiği için size iyi bir film deneyimi yaşatacağını ben düşünüyorum. Hometech Wi onun fiyatına gelecek olursak şu anda piyasada sim kartlı modeli bin lira civarında bulunmakta. Biraz daha düşüğe de bulabilirsiniz. Sim kartsız modeli ise yedi yüz lira civarında dolanmakta. Açıkçası, e, elinizin altında her an bir Windows on olsun istiyorsanız bu tableti kesinlikle önerebilirim. Klavyesiyle pek haşır neşir olmayı tavsiye etmiyorum. Fakat elinize alıp, e, dokunmatik ekran, ekranda Windows on deneyimi edinmek gerçekten şahane olacaktır. Bununla beraber, e, dilediğiniz uygulamaları da her an kullanabilirsiniz. Özellikle üç G'li modelinde direkt internete herhangi bir yerden bağlanabiliyorsunuz sim kartınızla beraber. Bir Wi-Fi'ye bağlanmanıza gerek kalmıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla Windows on ve Windows on Mobile videoları için pencerelere abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.